TÜRKİYE KENTSEL TESİS YÖNETİM DERNEĞİ Kadın Kolları Başkanı Avukat Aslı Bacak konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli yönetim kurulu ve sevgili misafirlerimiz, sizleri saygıyla selamlıyor ve her birinize teker teker hoş geldiniz diyorum. 2019 yılında Genel Başkanımız Sayın Suat Sandalcı önderliğinde kurulan TÜRKİYE KENTSEL TESİS YÖNETİM Derneği'nin amaçlarından biri de girişimcilik alanında vereceği desteklerle kadının sosyoekonomik düzeyde güçlenmesine katkı sağlamaktır. Ve derneğimiz kısa bir zaman içerisinde büyük başarıları imza atmıştır. Derneğimiz Türkiye'de kadın girişimciliği ve liderliğini geliştirmek amacıyla tesis yönetim sektöründe olduğu gibi diğer paydaş sektörlerde de çalışmalarını sürdürecektir. Bu çerçevede derneğimiz İstanbul'da ve ülkemizin farklı illerinde kadın girişimcilere iş kurma ve iş geliştirmek amacı ile kapsamlı eğitimler sağlamanın yanı sıra kadın girişimci adaylarımıza mentörlük ve inkübasyon desteği sağlayacaktır. TÜRKİYE KENTSEL TESİS YÖNETİM Derneği bünyesinde Kadın Gelişim Merkezi kurarak düzenleyeceği girişimcilik eğitimleriyle kadının güçlenmesine hizmet edecek ve kadınların sosyal ve ekonomik alanda etkinliğinin artmasına katkı sağlayacaktır. Biz bu süreçte verilmesi gereken ilk mücadelenin kadının ekonomik, siyasi ve sosyal, kültürel anlamda güçlenmesi olduğunu savunmaktayız. Bu bağlamda kadının yerel ve ulusal düzeyde iş programlarının katılımını desteklemek, iş yaşamına girişimci ve profesyonel olarak katılımını sağlamak, eğitime katılım payını arttırmak, toplumsal yaşamın her alanında görünür ve etkin olmasını sağlamak adına çalışmaları hep birlikte yürüteceğiz. Bu çalışmalar çerçevesinde derneğimizin iş kadınları sektörel araştırma yapacak, raporlar hazırlayacak, derneğimizin düzenlediği ulusal ve uluslararası toplantılar ile uluslararası girişimcilik ve liderlik zirvelerinde yerini alacaktır. Kentsel Tesis Yönetim Derneği, dünya çapında birçok sivil toplum kuruluşunun, üniversitenin ve farklı grupların Türkiye'deki sivil toplum gelişimini anlaması için önemli bir referans kaynağı olmuştur. Bu anlamda Sayın Başkanımız Suat Sandalcı'ya ve kıymetli yönetim kuruluna bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Kadının güçlenmesi, yani tüm karar alma süreçlerinde aktif ve üretken bireyler olarak gelişmesini amaç edinen derneğimiz, iş kadın üyelerinin bu ortak kimlik çerçevesinde kurdukları ilişkiler, bu sayede parçası oldukları sosyal ağ ve ortaya çıkan sinerji ile Türkiye'de girişimciliğini ve kadının güçlenmesini sürekli ileriye taşıyacak güç olmaya devam edecektir. Bu doğrultuda derneğimiz üyelerinin görüş ve beklentilerini değerlendirerek bu beklentilerini karşılama yönünde çalışmalarına yön vermektedir ve vermeye de devam edecektir. Ayrıca iş kadınlarımız tesis sektörü başta olmak üzere network toplantıları ile sektörlerden üyelerini bir araya getirecek, üyelerinin birbirlerini, iş alanlarını tanımasını ve olası işbirliklerinin kurulmasını da destekleyecektir. Sözlerimi sonlandırırken derneğimize üye olarak katılacak ve iş kadınları kollarında aktif olarak görev alacak tüm arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.